Dikkat! Bu video beyin hücrelerine ciddi zararlar verebilecek görüntü ve sesler içermektedir. Sağ üst köşeden beyin hasar durumunuzu kontrol edebilir, kendinizi kötü hissederseniz hızlıca videoyu terk edebilirsiniz. Selam Lemur severler, en kötü YouTube introlarında 7. bölüme hoş geldiniz. Bugün itibariyle kanal izlenme sayısı 1 milyonu geçmiş durumda. Ayrıca abone sayısı da 20 bine dayandı. Ben de 20 bin abone özel bir çekiliş düzenlemek istiyorum. Çekiliş ayrıntıları eklendiği zaman şuradaki link üzerinden ulaşabilirsiniz. Ve şimdi de karşınızda bugüne kadar yapılmış en kötü intro.
Mendebur Lemur Obun Olun.
Esa menor me tiene toqueado.
Bir dakika ya, bunların hepsi senin başının altından çıkıyor değil mi? Şimdi ben böyle introlara laf edince bir kısmınız tepki gösteriyor. O yüzden ben susuyorum ve lafı Baykuş Reis'e bırakıyorum.
Hay ben senin o koca ağzını seveyim. Böyle ses mi olur?
Artık muhtemelen Efe Oyunda'yı bilmeyeniz kalmamıştır. Sıradaki intro ise Efe Oyunda'nın yeni introsu.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the field.
Oyun balonu mu?
Bu intronun şarkı sözlerini Efe Oyunda'nın yazdığına dair çok ciddi dedikodular dolanıyor.
Oyun balonu mu? Oyun.
Bak şimdi PewDiePie'nin introsunu buraya koyacağım. Videonun resmini de PewDiePie ile yapacağım. Bence en az 1000 kişi oradan gelecek. Bu hala kayıtta mı?
Çocuk resmen duygularıma tercüman olmuş. Elinde bir kağıtla intro çekenlere yapmak istediğim her şeyi eyleme dökmüş.
Oh shit, what the fuck? What the fuck? Oh, please stop! Please stop! What the fuck are you doing? What the fuck? My fucking channel! My fucking intro! What the fuck is this? What the fuck is this? What the fuck? No! No!
Evet arkadaşlar, yeni girişimimi beğendiniz mi? Ya, duvara tutup o şarkıyı ekliyorum. İstediğim şarkı.
Balkon sefasına geri döndüm.
I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go.
Şimdi sırada bonus videomuz var. Bir intro değil ama beyin hücrelerinize hepsinden daha fazla zarar verebilir. O yüzden yanınıza bir tencere alın ve kafanıza geçirin. Bu sayede beyin hücrelerinizi koruyabilirsiniz. Bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.